Merhaba değerli dostlar. İzmir'e Dair TV'nin bugünkü konuğu Doçent Doktor Levent Tuğrul. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Kadir Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ayrıca programda yer verdiğiniz için ve sevgili izleyicilerimiz de vakit ayırdıkları için onlara da teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Biz sizi tanıyoruz ama seyircilerimiz yeteri kadar tanımıyor. O nedenle Levent Tuğrul kimdir? Oradan başlayarak ben sözü size bırakayım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Şimdi zaten o 4N 1K üstünden hareket edersek kim olduğumu söylediniz, Levent Tuğrul.
Evet.
Ben nerede başlayayım? Biz İzmirli bir aileyiz. Tabii bir Türk ailesi olarak İzmirliyiz, İstanbulluyuz demek biraz zor. Sebebi de neticede dışarıdan yüzlerce yıl önce olsa da buraya gelmiş insanlarız.
Evet.
Ama bir tarih koymak gerekirse İzmir'in işgali sırasında, yani 1919'da benim baba tarafım İzmir Eşrefpaşa Tilkilik'te oturan bir aile.
Hmm.
Orası Türk mahallesi zaten.
Evet.
Ama savaş sırasında ağır yıkım yaşanmış. Zaten ailenin erkeklerinin önemli bir kısmı Birinci Dünya Savaşı'nda, daha sonra İstiklal Savaşı'nda şehit düşmüş. 9 Eylül yaklaşıyor, onun için biraz buna dokunuyorum.
Evet. Evet.
Bir kısmı Demirci Akıncılarında dağa çıkmışlar.
Evet.
Tabii bu aile için bir zor durum getiriyor beraberinde. O nedenle asıl köklerinin olduğu Kula'ya, Kula'daki evlerine çekilmişler.
Evet.
Bayağı filmlerdeki gibi bir gece yarısı çocukları, kadınları iplerle birbirine bağlayıp yürüye yürüye nakliyecilik yaparlarmış.
Kulaya.
At arabalarıyla Kula'ya kaçmışlar.
Evet.
Daha sonra zaten işgal yılları, Kurtuluş Savaşı'nın getirdiği problemler, Kula'da kalmışlar. Savaştan sonra Turgutlu'ya gelmişler. Artık İzmir'e dönmemişler.
Evet.
<clears throat> Babam cerrah, hekim, Kabataş Lisesi mezunu, İstanbul Tıp Fakültesine girmiş. Annem de hekim, farmakolog hekim.
Ünlü Cevdet Tuğrul babanız.
Evet, Cevdet Tuğrul çok sevilen bir hekimdi gerçekten, çok sevilen bir hekimdi.
Evet. Çok sevilen bir insan.
Ve İstanbul Tıp Fakültesi'nde buluşmuşlar, arkadaş olmuşlar. 1949'da mezun olup aynı senede evlenmişler.
Evlenmişler.
Daha sonra işte dedem o zaman varlıklı bir insanmış ve ilginç, Kordon'da bir binayı ona gösterip demiş ki Cevdet, gelecek özel hastanecilikte, özel klinikçilikte bu Kordon'daki bu binayı alabilecek durumdayım ama benim çok çocuğum var.
Hı hı.
Bu fırsatı kaçırırsan, vazgeçersen fikrinden ileride yapamam, gel bunu yap. Ama babamlar tabii Cumhuriyet çocukları, yani memlekette sıtma çok hakim. Neticede Turgutlu'da sıtma savaş hekimi olarak çalışmayı tercih etmiş. Annem de orada pratisyen hekim olarak çalışmış.
Evet. Kalmış.
Benim doğduğum yer Turgutlu.
Evet.
Ve resimde bir ev var, fotoğrafta var.
Fotoğrafta göreceğiz. Evet.
O beyaz ev, bir kilise var ağacın arkasında, yıkık bir kilise. O Turgutlu'nun şu anda olmayan meşhur St. Nikolaus Kilisesi'dir.
Evet.
Meşhur olmasının sebebi de katedral tarzında Anadolu'da Ayasofya planlarına göre yapılmış 3 kiliseden biri olmasıdır. Ama şu anda yok, yıkılmış.
Evet.
O kilisenin hemen yanında bu eski, sonra tarihi olan Türk evini yapmışlar. Ben orada doğdum.
Hı hı.
Anne tarafım biraz daha karışık. Annemin babası Kuman Türkü, Köstence Romanya doğumlu.
Hı.
Anneannem ise Çerkeş Eskipazar bölgesinden. Onlar da bir kadı ailesinden. Bu çok bilinen bir isimdir, onun için anmadan geçemeyeceğim. Ali Suavi benim anneannemin büyük halasının oğludur.
Hı.
Ailede ama dikkat ederseniz hep okuyan, yazan, öğrenen, düşünen insanlar.
Evet.
Şimdi ben bundan hareket edeceğim. Çünkü hayatımda ki tüm müktesebatım, Türkçesi töz, tüm tözüm 5 şans kapısından geçerek oluşmuş. Ben öyle görüyorum.
Çok güzel.
Ama tırnak içinde söyleyeyim tabii 50 tane de şanssızlık kapısından <laughs> geçtiğim var ki o da doğru.
Evet.
Ama hoş sohbet olsun diye ben şans kapılarını anlatacağım.
Tabii ki.
Bunlardan bir tanesi, evet, nerede kavramı, hangi ailede?
Olumlu olanları.
Tabii o şans kapılarından biri aile. Bunu ben seçmedim ama genetiğimin beni getirdiği böyle bir aileden çıkmış olmam.
Evet.
Sonraki hayatımı başta annem, babam ama bu ailenin genel hayata bakışı, topluma bakışı, yaşam tarzı belirledi.
Hı.
Şimdi bunun ikinci adımına geçeceğim, ikinci kapıya.
Ege Üniversitesi kurulurken annem babama da haber uçuyor tabii. Hadi İzmirliler, sizin orada da artık bir tıp fakültesi kuruluyor. Onlar Ankara'da çalışıyorlar o sırada.
Hmm.
Hadi İzmir'e. Onlar İzmir'e geliyorlar. Zaten İzmir'de ailemin geçmişi de var, kökenleri de var. Bornova'da üniversitenin kurulacağı yere yakın bir ev tutuyorlar. İkinci resimde de o tarihteki Bornova.
Hmm. Evet. Oradaki.
Yani bu tabii biraz daha eski resim. Biz buraya gelmeden, Bornova'ya yerleşmeden annem babam 4-5 sene önceki.
Evet.
Ama o resimde ortada gördüğünüz iki katlı evin ikinci katında kirada oturarak başlıyorlar. Şimdi neden ikinci şans kapım Bornova dedim? Bu çok önemli. Ege Üniversitesi ve Bornova. Bu ailem için bir dönem noktası olmuş, benim için de oldu.
Evet.
Sebebi şu, tek başına Ege Üniversitesi, tek başına Bornova değil bakın. İkisi bir arada anlam ifade ediyor.
Evet.
Sebebi şu, bugünkü üniversite yerleşkesi yok. Üniversite halktan kopmuş değil. Tamamen şehrin içinde. Yani bizim kirada oturduğumuz evin karşısındaki evin alt katı astronomi kürsüsü.
Evet. Vay. <laughs>
Arkamızdaki işte matematik bölümü.
Evet.
Bir kere bölümlerin çoğu şehir içinde. İki, orada oturan insanların çoğu ya 57. Topçu Tugayı, subay ailelerinin evleri ya üniversitede çalışan öğretim üyelerinin evleri.
Hı hı. Evet.
Yani mahallede ben bir taş bulduğum zaman önce astronomiye gidip acaba bu bir meteorit midir diye sorup hayır değil dedikleri zaman, o zaman edebiyat fakültesi yok ama ondan sonra ya git bilmem kim hocaya sor dedikleri zaman nerede oturuyor o? İşte şu karşıdaki evin altında, oraya gidip o hocayı bekleyip ve hocalar da tabii bizi tanıyorlar, mahallenin çocukları ve o kadar ilgileniyorlardı ki, yani çok net söyleyeyim, ben ev ödevlerimi falan sormak zorunda kaldığım zaman matematik bölümüne gidiyordum ve rastgele bir asistan abiye soruyordum ya da ablaya soruyordum.
Vay. Evet. Vay. <laughs> Çok güzel.
Şimdi bu bize çok önemli bir şey kazandırdı. Bana özellikle. Şans kapıları açıldığı zaman arkasında bir takım insanlar oluyor. Nasıl ailede anne baba o insanların başında geliyorsa, bu benim ikinci şans kapımda da bir takım isimler var. Bunları da hayırla ve minnetle yad edeceğim. Vefat edenlere de tabii,
Allah rahmet eylesin.
evet, Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun diyeceğim. Ama bunlar büyük isimler. Profesör Necmettin Zeybek, Hüseyin Uysal,
Evet.
Bizim mahallede ziraatçı bir doktor abimiz Atıf Atilla. Daha sonra bunların hepsinin kendileri ya da çocukları İzmir'de çok önemli işler becermiş insanlar.
Evet.
Bu kim? Kendisi ziraatçı ama Girit kökenli ve yıllar sonra bana, ya ben bir kitap hazırlamaya çalıştım. Giritler biliyorsunuz yenen otları çok iyi bilir. Yabani otların hangisi yenir diye.
Evet. Evet.
Ama bunu ben bitiremeyeceğim. Al bu dosyayı Levent, yarın bir gün sen bunu tamamlayabiliyorsan tamamla diye verip bana müthiş bilgi kazandıran bir insan. Buna benzer çok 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 önemli insanlar. Şimdi adını hepsini anamayacağım.
Evet.
Ama meslek seçimime kadar bu insanlar mahalle çocukluğundan dediğim gibi
Altyapı oldu sana. Müthiş bir altyapı.
kadar yön veriyor. Yani onun ötesinde bir şey değil ama dünyayı görüyorsunuz.
Evet. Tabii yön veren.
Nasıl okunuyor, nasıl öğreniliyor, nasıl araştırılıyor, nasıl düşünülüyor ve en önemlisi nasıl yapılıyor?
Evet. Müthiş bir ortam. Evet.
Nasıl yapılıyor? Bu çok önemli bir olay. Şimdi bu dönem geçti. Ben İzmir Maarif Koleji mezunuyum. O da çok önemli bir kurum.
Evet. Şimdiki adı ne?
Şimdiki <laughs> bağımız, biz tabii mezun olduğumuz dönemki yapılanması farklı olduğu için biz hala İzmir Maarif Koleji demeyi tercih ediyoruz.
Bornova Anadolu Lisesi.
Öyle mi? Ha, bal tabii, balın şeyi o, tamam.
Bal.
Şimdi üçüncü şans kapısı onun son sınıfına doğruyken geldi. Ben o sene Amerika'da eğitim bursu olan AFS bursunu kazandım. Ve aynı yıl Birleşmiş Milletler'de Birinci Dünya Gençlik Kurultayı'nda Türkiye'yi temsil hakkı kazandım.
Oo, harika.
17 yaşındaydım. Bu benim için çok önemliydi ve orada çok önemli isimlerle birebir tanıştım ailemin dışında. Bunları da kısaca söyleyeyim. İşte Talat Alman, Haluk Bayülken, Osman Olcay, Zülfikar Ali Butto, U Thant gibi isimlerle birebir karşılaşma fırsatım oldu.
Of of of.
Hepsinin uzaktan ya da yakından hayatımdaki sonraki dönemlerde üzerimdeki etkisi çok büyük. Kendileri bu kadar etkili olduklarını bilmeseler bile <laughs> tabii.
Evet. Belki bilmiyorlar.
Dördüncü ve beşinci kapıları süratle geçeceğim. Artık onlar meslek hayatımın oluşması dönemi.
Evet.
Dördüncü kapı, üniversiteyi bitirdiğim zaman TÜBİTAK Yurtdışı Doktora bursuyla Almanya'da Profesör Egon Stahl'in yanına gittim. Bu arada üçüncü, dördüncü resimler Birleşmiş Milletler Genel Kurulu salonundan olan resimler.
Evet.
Son resim de Profesör Egon Stahl'le olan. Egon Stahl ve onun enstitüsü benim konumda dünyanın en ünlü yerlerinden bir tanesi. Ben onun yanında asistanı olarak 7 yıl çalıştım.
Hı.
Sonra Türkiye'ye döndüm ve 5. şans kapım 80'li yılların sonunda eski Sovyetler Birliği'ne, Rusya'ya, Ukrayna'ya, Kırım'a, Türkmenistan'a, Kazakistan'a gidip Uluslararası Dünya Bankası projelerinde en önemli şey eski ve gizli Sovyet teknolojisinin Batı ile entegrasyonu dönemindeki uluslararası projelerde yer aldım.
Oo.
Şimdi bakın, bu Almanya dönemi ve bu son dönem hazineleriyle geldi.
Evet.
Büyük hazineleriyle. Ondan sonra meslek hayatımın zaten birebir tasarlama projeleri, prosesleri, tesisleri tasarlayıp yapma dönemi başladı. Ve Türkiye'de, yani yurt dışı için böyle atla deve olmayabilir ama Türkiye'de ilk uygulanan teknoloji kullanarak doğal ilaç ham maddesi ve etken maddesi endüstrisinde ilk adımların atılmasına tanık ve vesile oldum.
Harika.
Hikayem bu.
Evet.
2000 yılından beri serbest eczacı olarak sürdürüyorum. Zaten kararım oydu. Bir yere geldiğim zaman mahallenin eczacı amcası, eczacı dedesi olarak bitireceğim ben bu işi diye düşünüyordum.
Evet. Evet.
<clears throat> Yerim Kahramanlar'da. Bazen Kahramanlar İlkokulu'ndan çocuklar proje yapmak için gelip bazı şeyleri danışıyorlar.
Değil mi?
Ben onlara bunu her yerde görebilirsiniz diye öyle şeyler anlatmaya çalışıyorum ki işte bu benim çocukluğumda Ege Üniversitesi ve Bornova'da yaşadığım şey muhtemelen. Onlara bunu yaşatmaya gayret ediyorum.
Evet.
Aspirinle ilgili bir proje yapmaya çalışan çocuğa bayağı ta Hoffman zamanında aspirinin senteziyle ilgili patentlere mal olmuş bilgileri de sessiz sedasız veriyorum.
Bilgiler.
Bunların önemini kendileri fark ederse ileriki yaşlarda anlayacaklar.
Evet.
Benim kişisel olarak kendi hayatımda tanıdığım, bana şans kapıları açmış olan insanlardan bu kadar çok şey edinmiş olabilmemin temeli de benim bunu yapabilmiş olmamdır.
Nerede okudun?
Değer vermem.
Şeyden sonra, Maarif Koleji'nden sonra devamını
Nerede? Eczacılık Fakültesi'nde, Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde. Onun ilk öğrencilerinden biriyiz.
okudun.
7 numaralı öğrencisi.
Tamam. Sonra bir
Ondan sonra işte Saarbrücken Üniversitesi'nde, Saarland Üniversitesi'nde, Saarbrücken'de, Almanya'da 7 sene çalıştım.
Almanya'da 7 yıl.
7 sene, 7 yıl.
Evet.
Zaten benim hayatımda 12 yıl bir akademik dönem var. 12 yıl endüstride çalıştığım bir dönem var. 22 yıldır da Daha böyle artık senior olarak serbest eczacı olarak çalıştığım bir dönem var.
Ama imalatların var.
Şimdi kurucusu, hı?
Ama ürünlerin var.
Tabii ki ürünlerimiz var, formüllerimiz var, ilaçlarımız var, firma kurucu ortağı olduğumuz firmalar var.
Evet.
Ama ben prensip olarak bunların hiçbir tanesinde resmi görev almıyorum. O ilk yapımı muhafaza ediyorum. Çalışma tempom ağırdır. Yani mutlaka her sabah 6 gibi kalkıp 2 saat sabah, 2 saat akşam merak ettiğim şeyleri araştırırım. Günün işlerini değil. Bütün günüm de işim için geçer.
Evet.
Yıllar böyle geçti.
Harika.
Evet.
O zaman ikinci bölümde neler yaptığımızı konuşacağız.
Evet. Daha çok bitkilerle. Hı.
Evet sevgili dostlar, ikinci bölüm için biraz ara.